Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam sayıları tanıtıp bunları sayı doğrusunda göstereceğiz. Tam sayılar pozitif ve negatif olmak üzere iki kola ayrılmıştır. Pozitif tam sayılar zaten daha önce anlattığımız doğal sayılar ile aynıdır. Negatif tam sayılar ise pozitif tam sayıların zıt yönlü değerlerini ifade eder. Negatif tam sayılara niye ihtiyaç duyulmuştur? Çünkü hava sıcaklığında sıfırın altında dört dereceyi ya da denizin altında üç metreyi anlatmak için tam negatif tam sayılar kullanılır. Dersi dinleyen Toprak bu konuyu anlayamamış ve eve gidince babasına sormak istemiş. Babası ise o an meşgulmüş ve odasına gidip biraz dinlenmek istemiş. Dinlenirken uykuya dalmış ve kendini arkadaşları birlikte eski bir uygarlıkta bulmuş. Günün birinde Himalaya dağlarının ardında eski bir uygarlık yaşarmış. Bu uygarlığın adı tam sayılar uygarlığıymış. Bu uygarlık iki kola ayrılmış. Bu kollardan biri negatif tam sayılar olup diğer uygarlıklara hep öfke aşılamış. Tam sayılar kabilesinin diğer kolu olan pozitif tam sayılar ise hep mutluluk aşıladıkları için öfkeye hiç yenilmezlermiş. Bir de sıfır sayısı varmış. O kendi halinde kimseye yararı ve zararı olmayan birisiymiş. Ama sinirlendiğinde çok kötü çarparmış. Bu yüzden kimse onunla çatışmayı göze alamazmış. Zamanla tam sayılar arasında ayrılık alevlenmiş ve pozitif tam sayılar kendilerine doğal sayılar diye başka bir kabile kurmuş. Bu grup sıfırı da yanlarına almış ve negatif tam sayılardan uzakta bir mekan kurmuşlar. Uzun zaman sonra negatif tam sayılar ne kadar büyük bir hata yaptıklarını anlamışlar. Ama nafile. Aralarında en yaşlı olan, en yaşlı ve bilgi olanları seçip bir grup kurmuşlar. Ve doğal sayılarla anlaşma imzalamak için göndermişler. Uzun uğraşlar sonucunda anlaşma imzalanmış. Buna göre negatif tam sayılar ve doğal sayılar beraber yaşayacaklar. Doğal sayılar sıfır hariç eskisi gibi pozitif tam sayılar olarak anılacakmış. Sayılar sayı doğrusu, sayı doğrusu denen yeni evlerini yapmaya başlamışlar. Evlerinin yerini belirlemeye gelince ne yapacaklarını şaşırmışlar. Herkes en güzel yeri isterken sıfır araya girmiş ve benim solumda negatif tam sayılar, sağımda da pozitif tam sayılar oturacak. Ben tam ortada olacağım demiş. Herkes bu kararı çok sevmiş ve kabul etmiş. O günden bugüne hiç kavga etmeden yaşamışlar. Uykusundan uyanan Toprak büyük bir sevinçle anladım demiş ve biraz daha çalışarak bu konuyu tam olarak kavramaya karar vermiş.